Selamun Aleyküm. Arapça derslerime devam ediyorum. Emri gaybi bitirmiştim. Nehi gayipteyim şu anda. La yensuru diyeceğim. La yensuru. La yensuru. Pardon, la yensur. La yensur. Yardım etmesin. Yardım etmesin. Türkçemizde üçüncü tekil şahısa verilen emir. Yani huzurda olmayan, huzurda bulunmayan, o dediğimiz olmayan kişiye. Ee, Hasan yanımda, Hüseyin'e söylüyorum. Hasan Hüseyin'e söyle yardım etmesin gibi. Ondan bahsettiğimiz yardım etmemesini istiyorsunuz. O şekilde davrandığımızda ne diyoruz? La yensur. Evet, la yensur ee, ya da e, diğer kalıplara da sokabilirsiniz. La yef'al olur. Yapmamasını istediğiniz. Bu kalıp nehi kalıp deniyor buna. Ee, üçüncü tekil şahıstan bir işin yapılmamasını istemek. Bunu e, el üzerinde görelim bir arkadaşlar. Evet, çalıştım buna biraz önce. Geçtiğim dersi tekrar e, paylaşıyorum. Tekrardan yapıyorum yani. Evet, hemen el üzerinde geçelim şöyle. Yazımızı biraz kalınlaştıralım. Hemen yazıyoruz. Şöyle bir ekranımızı büyütelim. La yensur, bir erkek için yardım etmesin. La yensur, yardım etmesin bir erkek. Peki iki olursa bu la la yensura. La yensura. Üçten fazla kişiye ya da üç kişiye diyorsak la yensuru diyeceğiz. La La yensur. Hemen Türkçesini yazalım altına şöyle. Yardım etmesin bir erkek. Yardım etmesin iki erkek. Şurada üç erkek veya daha fazla. Bura neydi? Gaip. Gaip. Bura neydi? Gaibe. Gaip neydi? Bir erkek. Gaibe ne? Bir bayan. Değil mi? Bayana hitap ediyorsanız bu parmak, pardon erkeğe hitap ediyorsunuz bu parka, bu parmak olmayan, olmayan bir bayana hitap ediyorsanız o da burası. Şimdi eğer bir bayana yardım etmesin diyorsak la tensur diyeceğiz. La tensur. Bunu iki bayana söyleyeceksek la tensura diyeceğiz. La La tensura. Peki şeyse iki bay, üç bayandan fazlaysa yardım etmesinler diyeceksek la tensurne diyeceğiz. La La tensurne. Yardım etmesin bir bayan, iki bayan, üç bayan veya daha fazla. Yardım etmesin dedik. Şimdi arkadaşlar Yazmasından ele alırsak, yani aynı kalıba yazma fiilini koyarsak ketebeyi la yektubu, la yektuba, la yektubu yazmasın diyoruz. Bayanına ne diyeceğiz? La tektub, la tektuba, la tektubne. Aynı kalıba istediğimizi koyabiliriz yani. Peki o zaman e, şekerayı koyarsak aynı kalıba ne olur? La yeşkuru, la yeşkura, la yeşkur oluyor o zaman da. Evet, meçhulünü böyle yapmış olduk arkadaşlar. Şu an e, neyi gördük? Biz nehi gayibi gördük. Nehi gayip kalıbının malum çekimini gördük. Malum ne demek? Yapanı belli olan. Bir de bunun meçhulü var. Meçhul ne demek? Edilgen. Yani işi yapanı değil, etkileneni anlatan fiil. Yardım et, e, etmişsen et, e, yardım etmeyenden, edenden etkilenen kişiyi anlatıyorsanız buna meçhul fiil deniyor. Evet. Yardım etme işinden etkilenen kişiyi anlatıyorsanız buna meçhul fiil deniyor. Biraz önce kekeleyip geçtim. Ee, tabii dil dönmedi. Onun için tekrar etmek istedim. Yardım etme işinden etkilenen kişiyi anlatıyorsanız buna meçhul fiil deniyor. Ona da geçelim bakayım parmaktaki yerine. Dur bir el değiştirelim. Evet, şimdi nehi gaybe geçiyoruz. Nehi gaybin çekimine geçiyoruz. Şimdi bir önceki derste neydi burası? Yardım etmesin. La yensur. Şimdi ne? Şimdi de la yunsar. Bakın çok yakın. La, biraz yazımızı kalınlaştıralım. La yunsar. La yunsar. Böyle yakın. Hemen e, geçelim yazmaya. Biraz büyütelim şöyle.
Ne yapıyorum acaba? La yunsar. Epey bir zorlandım yazmaya. La yunsara. Yunsara. La yunsaru diyeceğiz. Çoğula da gayipte. La yun. Şimdi hemen Türkçelendirelim altına. Şimdi la yunsar dediğimiz zaman yardım edilmesin bir erkek. Yani kimse ona yardım etmesin gibi düşün. Yardım edilmesin bir erkek. Şöyle bir erkek yardım edilmesin. Şurası iki erkek. Şurası da üç erkek ya da çoğul işte daha fazla. Bura neydi? Gayip idi. Bura neydi? Gaibeydi. Yani burası erkek, burası bayan. Nedir şimdi burası? Şöyle baktığımız zaman şuradan yola çıkalım. Müfret, müfret, müzekker. Aslında arada bir de bunları geçmemiz. Gayip parmağı, gayip parmağı. Başka ne? Başka da meçhul, değil mi? Meçhul fiili yapıyoruz. Meçhul. Müfret, müzekker, gayip, meçhul. Bunu da bu parmağı da bu şekilde bilmiş olalım. Şimdi peki bunun e, bayanını yapalım. Bayanını yazalım. Ne diyelim? Bayanda da yardım etmesin bir bayan dediğimiz zaman ne diyeceğiz? La tunsar. La tunsar. La tunsar. Peki bu e, iki bayana hitap ediyorsa la tunsara diyeceğiz. La La tunsara. Peki bayanlara diyorsak, bir e, üçten fazlasına diyorsak ne diyoruz? La yunsarne. Şöyle ya la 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 yunsarne. Yardım edilmesin bir bayan. Bir bayan, iki bayan, üç bayan. Evet. Şimdi herhangi bir fiili alın. Nehi gaibin meçhulün ve meçhulüne, meçhul çekimine bu örnekler üzerinde yapabilirsiniz. Yani yapılabiliyor. Neyi yapalım yine? E, la yek, e, yükteb, ketebeden yazalım yine. La yükteb, bakın şurası aynen burada da. La yükteb, la yükteba, la yüktebu çoğulu şurası. Peki bayanı ne? La tükteb. Bakın. La tükteba, la yüktebne. Bak ketebeyi yaptığımız zaman da böyle bu şekilde çoğaltılabiliyor yani arkadaşlar. Evet, geçelim. Şimdi bu parmaklarda gördüğümüz neydi bizim? Burada komple gördüğümüz gayipti değil mi? Nehi gayipti. Şimdi nehi hazırı nerede göreceğiz? Nehi hazırı da nehi hazırı da burada göreceğiz. Hazır neydi? Karşımızdaki muhatap olduğumuzda. Peki muhatap olduğumuz hangi neydi, neydi parmaklar? Muhatap erkek. Burası da muhataba bayan. Şimdi de bunları göreceğiz. La tensur. La tensur. Hemen yazalım şuradan. La tensuru. Şuradan büyütelim yine. Sen demenin tabi bir erkek tarafı var. Bir de bayan tarafı var. Şimdi la tensur, yardım etme sen bir bayan, bir erkek diyelim. Yardım etme sen bir erkek. La tensur. La La tensur yardım etmesen bir erkek. Neydi? Muhataptı değil mi? La tensura yardım etmeyin siz iki erkek. Yardım etmeyin iki erkek. La tensura. La La tensura. Yardım etmeyin siz üç ya da daha fazla erkek. La tensuru. La La tensuru. Türkçesinde yazalım hemen. Yardım etmeyin siz bir erkek. Yardım etmesen bir erkek. İki erkek. Üç erkek. Evet, bu neydi? Muhataptı. Şimdi muhataba diyelim. Yani bayanına geçelim. Bu muhatap olduğumuz söylediğimiz kişi bayansa ne yazacağız? Bayansa. Bayansa la tensuri yazacağız. Şöyle. La La tensuri. La tensuri yardım etmezsen bir bayan. Ten suri. Şuradan yardım etme sen bir bayan. Devam edelim. Evet, iki bayana diyorsam, muhatabım karşımdaki iki bayana diyorsam bunu la tensura diyeceğim. La tensura. La La tensura.
Tersine mi yazacaksın usta?
Evet. La tensura. Üç bayan ya da daha fazlaysa la tensurne. La tensurne. Yardım etmeyin. Siz iki bayan yardım etmesin bayanlar burada üç bayan veya daha fazla. La tensuri, la tensura, la tensurne. Değil mi? Evet, bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Şurası bakın şöyle tekrar bir analiz yapalım. Şöyle şurası müfret. Müfret, müfret, e, müzekker, müzekker ne? Muhatap. Muhatap parmağı ya burası. Muhatap. Şura olsaydı muhataba olurdu. Dedik de e, sen demenin bir erkek tarafı var, bir de bayan tarafı var. Yani şeydeki gibi değil. E, Türkçedeki gibi sen dersen Türkçede bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Değil mi? Şimdi şöyle cemi, müennes, bayan ya, müennes, muhatap, muhatap, muhataba yani karşımızdaki ve malum bir fiil. Malum bir fiil. Ve e, meçhulüne geçeceğiz şimdi. Evet, burayı da tamamladık böyle arkadaşlar. Parmağı biliyorsunuz muhatap, muhataba, erkek bayan yani. Şimdi meçhulünü yapacağız. Meçhulünü yani edilgen. Geçelim diğer sayfamıza. Nasıl yapacağız ona da bir bakalım. Şimdi ne diyeceğiz?
La tunsar diyeceğiz. Doğru. La tunsar diyeceğiz. Yine muhatap edilgen bir fiil. La tunsar. Yazımızı yine kalınlaştıralım şöyle bir. Çok da oldu ama neyse. La La tunsar. Yani yardım edilme. Yardım o, o edilme, olunma gibi, kimse sana yardım etmesin gibi bir şey. La tunsar. La tunsar. Peki yardım edilmesin, yardım edilmeyin siz iki erkek deseydim la tunsara diyecektim. La tunsara. La tunsara. Bunu daha fazla erkeğe diyorsam la tunsaru diyeceğim. Yardım edilmeyin siz üç erkek la tunsaru. La tunsaru şöyle la tunsaru. La tunsaru. Evet, yirmi üç dakika oldu. İyi, yine iyi erken bitirdim. Biraz da işte şey yapıyorum, hızlı geçiyorum üstünden. O yüzden. Ne demiştik? La tunsar deyince yardım edilme. Yardım edilme bir erkek. Yardım edilme erkek. Ee, yardım edilmeyin siz iki erkek. İki erkek. Şurası da üç erkek veya daha fazla. Peki bunu muhatap bayana diyorsam ne diyeceğim? Yardım edilmesen bir bayan diyorsam la tunsari diyeceğim. Şöyle. La o biraz sığmadı ama la tunsari. Şöyle de yapayım da görünsün değil mi? La tunsari. Peki la tunsara dediğim zaman iki bayana diyorum değil mi? La tunsara. Bakın e, erkekle aynı. Şurayla aynı. La tunsara.
La tunsara dedim, iki erkeğe dedim. Bunu bir de e, üçten fazla bir bayanı, erkeğe diyorum pardon, bayana. Şimdi üçten fazla bir bayana söyleyeceksem ben bunu la tunsarne diyeceğim. Bakın bu değişik. La tunsar ne? La tunsarne. Dedik ki la tunsari, yardım edilmesen bir bayan. Yardım edilme sen bir bayan, iki bayan, üç bayan veya daha fazla. La tunsar, yardım edilmesen bir erkek. La tunsar. La tunsara, la tunsara iki erkek için, la tunsaru üç erkek için. La tunsari bir bayan için yardım edilme. La tunsara iki bayan için, la tunsarne üç bayan için yardım edilmesen dedik. Evet, meçhul fiil nehi gayip kalıbında bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bu hafta itibariyle fiiller kısmını, emsilenin üst tarafında bulunan fiiller nasıl emsile-i muttaride olarak çekilir görmüş olduk. Nehi'yi gördük, fiili maziyi gördük, fiili muzarinin çekimi, malum ve meçhul çekimini gördük. Sonra fiili muzarinin malum ve meçhul çekimini gördük. Nefi hal ve nefi istikbalin malum ve meçhulünü gördük. Nefi hal ve nefi istikbalin aslında fiili muzarinin olumsuz halleriyle cehdi mutlak ve cehdi mustarak fiili mazinin olumsuz halleri, onların malum ve meçhulünü gördük. Tekidi nefi istikbalin malum ve meçhulünü gördük. Geçen ders ve bu derste artık emri gaibin, nehi gaibin, nehi gayip, nehi hazırın malum ve meçhul çekimini gördük. Emsile-i muhtelifenin, muttaridenin e, fiiller kısmını e, işte ezberleyebildiğimiz kadarıyla e, tamamlamaya çalıştık. Gelecek zamanı, şimdiki zamanı bir kişi mi, iki kişi mi, bayan mı, erkek mi, gayip mi, muhatap mı, müzekker mi, müennes mi elimizden geldiği kadarıyla çalışmış olduk.
Şimdi bundan sonra da önümüze gelen dersle devam edeceğiz. Ee, bina dersiyle devam edeceğiz inşallah. Evet, burada tamamlıyoruz. Ee, yarım saatten önce yine bitirmiş olduk. Herkese teşekkür ediyoruz. Takipleriniz için sağ olun, Allah razı olsun diyoruz. Gördüğümüz dersleri, yaptığımız dersleri paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.